Gelin hep beraber bezelye yemeği hazırlayalım. Merhaba arkadaşlar. Bugün bezelye yemeği hazırlayacağım. Malzemelerimiz 1 adet havuç, 3 diş sarımsak, 2 adet soğan, domates, kapya biber ve patates. Burada bir yemek kaşığı domates salçası, kimyon, karabiber, tuz. Burada da gördüğünüz gibi bezelyemiz, zeytinyağımız ve böyle minik kıydığım kuzu eti. Ben kuzu etini tercih ettim. Siz kıymayla da hazırlayabilirsiniz. Dana etiyle de hazırlayabilirsiniz. Tercihe göre. Böyle minik kıyıyorum. Önce etimi mühürleyip bu arada soğanımı gördüğünüz gibi yapımı çok kolay. Her zaman söylüyorum, malzemelerinizi azaltabilirsiniz, çoğaltabilirsiniz. Evdeki kişi sayısına göre. Şimdi sarımsağımızı da kıyıp bu şekilde ben kapya biber mutlaka kullanıyorum. Ayrı bir lezzet veriyor. Tabii ki kapya biberin içerisinde kolajen var arkadaşlar. Minnacık bu bilgiyi de sizinle paylaşmak istedim.
Mühürlenen etimizin içerisine soğanımı ilave edeceğim önce. Yemeğin tek zor tarafı böyle bu şekilde sürekli bir şeyleri doğruyor olabilmek. Doğrama işleminin fazla olması. Yağını ilave edip soğanın, sarımsağı, kapya biberi evet, ocağımın yerini bir tık değiştirip şimdi domatesini de havucumuzu da Patatesi de gene aynı şekilde bezelyenin ebatına göre böyle ufak kıyaraktan gördüğünüz gibi. Şimdi bunun içerisine tuzunu, salçasını ve baharatlarını da ilave edip bir turda böyle kavuracağız. Sonrasında bütün kavurduğumuz malzemeleri içerisine bezelye, patates ve havucunu da ilave edip Böyle. Görüntüsü şu şekilde. Sonra bunun içerisine kavurduktan sonra bir çay bardağı ya da bir çay bardağına yakın su ilave edebilirsiniz. Tencereye göre, kabına göre, düdüklüye göre değişiyor arkadaşlar. Ben fazla miktarda su kullanmıyorum. Şimdi şöyle aynı anda yemeğin içini görün istiyorum. Şu şekilde iyice karıştırıp sonra böyle bir çay bardağına yakın su ilave edip düdüklümüzün de ağzını kapatıp işlem tamam. Bir dahaki videoya görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Lütfen abone olup takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar.